Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden eşeyli ve eşeysiz üreme hakkında soru çözümlerine devam ediyoruz abicim. Okuyalım hemen sorumuzu. İnsanda spermatogenez ve oogenez olayları şemada verilmiştir diyor. Şemaya göre spermatogenez ve oogenezde aşağıdakilerden hangisi ortak olarak gerçekleşen olaylardan biri değildir diyor. Bak abicim. Şu kısım spermatogenezin hemen bir üstünde interfaz geçirir, tamam mı? Hücre şurada kromozomlu, 2N kromozomlu üreme ana hücresi vardır. Şurada yumurta, şurada sperm ana hücresi. Önce interfaz, sonra bak burası mayoz 1, şurası mayoz 2. Şurası mayoz 1, burası mayoz 2. Şimdi yalnız mevzu şudur. Bak sperm oluşumuna spermatogenez, yumurta oluşumuna oogenez deniyor. Şimdi bak spermatogenezde önce iki tane hücre oluşuyor. Sonra her birinden iki tane hücre oluşuyor. Bunlara spermatit denir. Bunlara spermatit denir. Ve bunlar olgun değildir. Olgunlaşabilmesi için işte epididymis kanalına gider. Orada bunlara kuyruk oluşturulur. Bilmem ne oluşturur. Olgun hale gelir. Yalnız bir taneden dört tane meydana gelir ve bu dördü de arkadaşlar direkt olarak döllenme yeteneğine sahiptir. Bunu bileceğiz, tamam mı? Ama yumurtadaki mevzu bu böyle değildir. Bak yumurtada ne oluyor biliyor musun? Şurası 46 olan kromozomlu bir hücre. Önce iki tane oluşuyor. Yalnız bundan bir tanesi büyük bir hücre, bir tanesi küçük bir hücre. Bu küçük hücreye kutup hücresi deniyor. Şimdi bu yumurta hareketsiz olduğu için, bakın sperm hareketlidir. Yumurta hareketsizdir. Yumurta hareketsiz olduğu için biraz daha büyük olacak. Tamam mı? Büyük olacak. Bekleyecek. Spermin hareket ederek kendisine gelmesini bekleyecek ve döllenme olduktan sonra, yani sperm geldikten sonra bunun içindeki zigotun gelişinceye kadar gerekli olan besinini de içeride depolamak zorunda. O yüzden birazcık büyüktür. O yüzden bunlar kutup hücresi sitoplazmasını buna vermiştir. O yüzden bu büyüktür. Sonra tekrardan devam edince, yani mayoz 2'yi geçirince bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Bunlar da küçük küçük olan 4 tane hücre oluşacak. Sonuçta bir tane büyük, 3 tane küçük. Bunlara ne diyormuşuz abicim? Kutup hücresi. Bu direkt olarak yumurta hücresi, yani ootit. Sonra birleşerek, büyüyerek de yumurtayı meydana getirecek. Sonra döllenecek. Yani mevzu şu. Spermde döllenme yeteneğine sahip olan 4 hücre oluşurken mayoz bölünmede bir tane döllenebilen hücre oluşur. Kutup hücreleri döllenme yeteneğinde değildir. Tamam mı?
İçeriğini buna vermiştir. Olay bu kadar basittir. Bak birinde 4, bir tanesinde 1. Geliyoruz. Hangisi ortak değildir diyor. Döllenebilme yeteneğinde 4 hücrenin meydana gelmesi. Bak direkt olarak cevap çıktı. Ve sorularda da bunu soracaklar arkadaşlar. O yüzden bu soruyu aldım. Genelde bu soruluyor. Direkt göreceksin. Döllenebilme yeteneğinde 4 hücre, döllenebilme yeteneğinde 1 hücre, diğer üçü kutup hücresi döllenme yeteneğinde değil. Tamam mı? Ve bunlar meydana gelirken bak burada interfaz geçiriyordu. Burada mayoz bölünme, mayoz bölünme. Burada da direkt olarak mayoz bölünme meydana geliyor. Tamam mı? Kardeş kromatitlerin zıt kutuplara çekilmesi her ikisinde de mayoz 2'de var. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin kaybolması her ikisinde profaz 1'de var. Sentrozomlar her ikisinde var. Homolog kromozomlar her ikisinde var. Tetratların oluşması ama gördüğünüz gibi çünkü her ikisinde de mayoz var. Birbirinin aynısı ama döllenme yeteneğinde 4 hücre, döllenme yeteneğinde 1 hücre. Doğru cevap Adana olarak karşımıza çıkmıştır abiciğim. Aşağıda verilen üreme örneklerinin hangilerinde meydana gelen yavru ana canlı ile aynı kalıtsal özelliktedir? Şimdi ana canlı ile aynı kalıtsal özellikte olması demek eşeysiz üreme demektir. Yani mitoz bölünme demektir. Tamam mı? Mitoz bölünme demektir. Olay bu kadar basittir. Bir daha söylüyorum. Ana canlıyla aynı kalıtsal yapıya sahip. Ne olabilir bu? Bir, tomurcuklanarak üreme. 2, efendime söyleyeyim bölünerek üreme. Tamam mı? Bak bunlar hepsi eşeysiz. 3, çelikle üreme mesela, tamam mı? Yani vejetatif üreme. 4, rejenerasyonla üreme. Bunlar hepsi eşeysiz üreme çeşitleri. Zamanı geldikçe anlatacağız abiciğim. Bakacağız şimdi. Ana canlı ile aynı kalıtsal özelliktedir. Bir çiçeğin kendi kendini döllemesi, döllenme varsa mayoz vardır. Geçtim. Toprak solucanın döllenme varsa mayoz vardır, çeşitlilik vardır. Geçtim. Bir çiçeğin aynı bitkinin çiçeğinden gelen polenlerle döllenme varsa geçtim hemen bak nasıl. Bir söğütten koparılan dalın doku kültüründe köklendirilmesi. Ne biliyor musun bu? Mesela örnek işte atıyorum üzümden bir dal koparıyorsun, köklendiriyorsun, ekiyorsun. Buna çelikle üreme denir. Bu da eşeysiz üremedir. Yani vejetatif üremedir. Kraliçe arının erkek arıları döllenme. Bak gördün mü? Bak döllenme olmaksızın diyor ama partenogenezde neydi? Bu mayoz sonrasında meydana geldiği için erkek arılar birbirinden farklıydı. O da çeşitlilik oluşturuyordu. Çeşitlilik oluşturmayan bir söğütten koparılan dalın doku kültüründe köklendirilmesiyle oluşturulması. Yani çelikleme arkadaşlar eşeysiz üreme çeşitlerinden bir tanesidir. Güzel bir soru. Eğer anlamadıysan hemen benim eşeysiz üreme videosuna git abicim. 10. sınıf eşeysiz üreme. Bir güzelce dinle, çok detaylı anlattım. Örnekleriyle verdim. Dinle. Ondan sonra bu sorunun çözümünü bir kere daha dinle. Bu işte bitsin gitsin abicim.
İç ve dış gelişme yapan canlıların tümünde olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? İç ve dış gelişme. Bak, iç ve dış gelişme dediği şu. Biri canlının içinde gelişecek, biri canlının dışında gelişecek. Bitti bu kadar. Birbirinden farklı. Döllenmenin vücut dışında olması hangisi ortak olarak gerçekleşir abicim? Döllenmenin vücut içinde olması iç gelişme yapan da, dış gelişme yapan da vücutun dışında olur. Balıklarda olduğu gibi, tamam mı? Birli olanı at. Bir ortak olarak gerçekleşmez. Spermin dişinin vücuduna boşaltılması, hayır. Dış gelişmede ne yapıyorsun abicim? Dışarıda yani, bitti. Zigotun ilk önce yumurta ile gelen besinden faydalanması. Bak, ister iç gelişme yapsın, ister dış gelişme yapsın. Ne yaparsa yapsın, İlk önce zigotun yumurtadan gelen besinden faydalanacak. Ondan sonra dışarıdan veya anneden plasentayla alacak. Al sana ortak olarak gerçekleşen budur abicim. Tamam mı? Olay bu kadar basit. İnsanda yaşam döngüsü yukarıda şematize edilmiştir diyor. Tamam. Bu döngü ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bu döngüyle. Bak, gördüğünüz gibi yumurtalık, testis, mayoz bölünme, yani buralar 2N kromozomlu değil mi? Mayoz bölünme geçiriyor NN, sonra birleşiyor 2N gene döllenme, zigot gene 2N birleşiyor, büyüyor, mitoz bölünme geçirip tekrardan anne baba oluyor. Tekrardan hop bu döngü böyle devam ediyor. Diyor ki bu döngü ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. 1. Yumurtalıkta oogenez ile yumurta oluşur. Eyvallah, doğrudur. Oogenez neydi? Yumurtanın oluşması dönemi. Bir önceki videoda anlattım. Tamam mı abicim? Oogenez buydu. Spermatogenezde spermin oluşması. Oogenez yumurtalıkta olur. Spermatogenezde gördüğün gibi abicim direkt olarak testislerde meydana geliyor. Sperm ve yumurta haploid kromozomludur. Doğrudur. Bak, haploid demek N kromozomlu demek. Diploid demek 2N kromozomlu demek. Al sana sperm, al sana yumurta. Gördüğünüz gibi bunlar haploid. Döllendiği zaman diploid oluşuyor. Yani zigotu meydana getiriyor. Döllenme sonucu oluşan zigotta tek kromozom takımı vardır. Bak, döllenme neydir? Anne ve babadan gelen sperm ve yumurta birleşiyor. Bak, bir takım bundan geliyor. Bir takım bundan geliyor. İki takım var gördüğünüz üzere. Tamam mı? Tek takım olmaz. Döllenme varsa burada canlıda, insanda ne olacaktır? İki takım olmak zorundadır. Bir anneden gelen, diğeri babadan gelen olmak üzere. Al sana doğru cevabımız çıktı zaten Ceyhan olarak. Ama biz devam edelim. Diğerlerine de bakalım.
Mayoz bölünme ve döllenme olayları kromozom sayısının nesiller boyunca sabit kalmasını sağlar. Bak bu da önemli bir cümledir. Bu da sorularda çok gelir. Mayoz bölünme ve döllenme eyvallah türlerin kromozom sayısının nesiller boyunca sabit kalmasını sağlıyor. Örnek: N kromozom sperm, N kromozom yumurta. Birleşti, ne oluştu? 2N'li zigot. Sonra ne oluyor biliyor musun? Tekrardan mayoz geçirip ne olacak? NN oluşacak. Sonra tekrardan döllenme 2N. Sonra tekrardan mayoz. Böylece türlerin kromozom sayısının nesiller boyunca aynı kalmasını sağlıyor. Gördün mü? 2N, N, 2N, N. Ama eğer böyle bir şey olmasaydı, böyle bir şey olmasaydı. Bak şimdi böyle bir şey olmasaydı ne olacak? Şimdi geliyoruz abicim. N, N birleşecekti 2N. Mayoz geçirmeseydi 2N, 2N birleşip 4N. Sonra 4N, 4N, 8N devamlı artmak zorunda kalacaktı. Anlaştık mı? Türlerdeki kromozom sayısı devamlı artmak zorunda kalacaktı. Ama burada böyle bir şey söz konusu değil. Mayoz bölünme ve döllenme türlerin kromozom sayısının nesiller boyunca aynı kalmasını sağlarken diğeri devamlı farklı türlerin oluşmasını sağlayacaktı diyoruz abicim. Tamam mı? Geldik. Yukarıdaki verilen olayların hangilerinde vejetatif üremeye örnektir demiş. Bak, vejetatif üreme nedir biliyor musun? Önce onu bir açıklamasını yapalım. Vejetatif üremenin bir açıklamasını yapalım. Ondan sonra da bu soruyu çözelim abicim. Tamam mı? Arkadaşlar vejetatif üreme denilen üreme tohum yapma yeteneğini kaybetmiş yüksek yapılı bitkilerde gözlenen üreme şeklidir. Bir daha söylüyorum. Vejetatif üreme tohum yapma yeteneğini kaybetmiş. Mesela bir çekirdeksiz üzümün, tamam mı? İkincisi patatesin yumru gövde oluşması. Üçüncüsü çileğin sürünücü gövdeyle üremesi. Tamam mı abicim? Bunlar hepsi vejetatif üreme veya üzümden bir dal parçası koparıyorsun, köklendirip ekiyorsun. Bak bu da vejetatif üremedir. Tohum yapma yeteneği yok. Adı üstünde lan çekirdeksiz üzüm diyorsun. Bunun tohumunu toprağa atmıyorsun sen, tamam mı? Çekirdeksiz üzüm veya muz çekirdeği olmuyor. Muzun üremesi, tamam mı? Aynı şekilde bunlar hepsi vejetatif üremedir. Tohumu yok, çekirdeği olmayan canlıların büyüyüp gelişmesi olayına vejetatif üreme deniyor. Örnekleri neymiş? Patatesin yumru gövde, çileğin sürünücü gövde, işte çekirdeksiz üzümün veya muzun, kabağın çelikle üremesi gibi üremeler veya işte gözyaşı bitkisi yapraklarıyla ürüyor. Bazı bitkiler rizomlarıyla ürüyor falan filan. Şimdi soruya bakalım. 1. Patates yumrularından yeni patatesin oluşması vejetatif üremedir. Bir siz olanı attık. Ekmek küfü değildir abicim. Paramesyumda hayır, al sana bu da konjugasyon. Çileğin sürünücü gövdesi, hop bu da gelecek abicim. Doğru cevabımız 1 ve 4 olarak karşımıza çıktı. Yani Ceyhan olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilsen abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. İstediğiniz bir konu olursa çekinmeden yorum kısmına atabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden soru çözümlerine devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.